Prometric sınav rezervasyonu nasıl yapılır? Bu videomuzda sertifikasyon eğitimlerine yeni başlamış IT uzmanı adayları için Prometric sınav rezervasyonu nasıl yapılır konusunu inceleyeceğiz. Microsoft, Linux, Cisco, Juniper, Mile2, Lotus, IBM, HP ve benzeri IT kuruluşları ürettikleri ürünlerin uzmanlar tarafından doğru ve etkin bir şekilde kullanılmasını isterler. Bu sebeple çeşitli eğitim firmaları IT kuruluşlarının destekleriyle bu ürünlerin eğitimlerini verirler. Daha sonrasında alınan bu eğitimler bazı sınav veya sınavlarla sertifikalandırılır. Bu sertifika sayesinde sizin ilgili ürünü etkin bir şekilde kullanabildiğiniz belgelendirilmiş olur. Bu belgelendirme aşamasında gireceğiniz sınavları Prometric ve WUE gibi uluslararası kuruluşlar organize ederler. Biz şu an Microsoft sınavları ile ilgilendiğimizden ve Microsoft sınavlarını da yapmaya yetkili kuruluş Prometric olduğundan bu firmaya nasıl kayıt olabiliriz ve nasıl sınav rezervasyonu yapabiliriz onu inceleyeceğiz. Şimdi bir internet sayfası açalım. İnternet sayfası adres satırına prometric.com yazıyoruz. Bakın, Prometric sayfası açıldı. Bizim alanımız Information Technology yani IT olduğundan IT bölümüne giriyorum ve Microsoft'u buluyorum listeden. Bakın, Microsoft burada. Tıklıyorum. Bakın, Microsoft Certification sayfası geldi. Get Started yani başlarken kısmı benim için önemli olan kısım. Burada Start'ı tıklıyorum. Locate a test site. Onu tıklıyorum. Country, buradan benden ülkemizi seçmemizi istiyor. Turkey'yi seçiyoruz. Ve Next diyoruz. Gördüğünüz gibi Client and Program Selection kısmı geldi. Biz Microsoft eğitimlerine katılacağımız için zaten Microsoft burada seçili. Ve 0.70 serisinden de sınav alacağımız için burada da 0.70 seçili olacak. Next'e tıklıyoruz. Bakın hemen burada. Bakın şimdi Microsoft sertifikaları ile ilgili burada bazı kuralları belirtmekte. Burada kuralları istersek okuyoruz. Ben next deyip geçiyorum. Siz isterseniz daha sonra bakabilirsiniz buraya. Şimdi açılan pencerede bizden sınavı seçmemizi, dilini seçmemizi ve hangi para biriminden ödemeyi yapmamızı gerektiğini soruyor. Ben deneme amaçlı buradan 7680 7 sınavını alayım.
Bakın, sınavı seçtim. 070680 TS Windows 7 Configuring. Sınavı seçtikten sonra burada Language kısmı aktif oldu. Bakın, Çince, Almanca, İngilizce, Fransızca ve Portekizce. Biz US English'i seçiyoruz. Para birimleri İngiliz Pound ve Amerikan doları var. Tavsiyem USD olsun, yani Amerikan doları olsun. Bakın, sınavın bedeli 70 dolarmış. Next diyorum tekrar. Şimdi gelen ekranda gördüğünüz gibi test merkezlerini yazıyor. Buradan siz kendiniz bulunduğunuz şehre göre seçim yapabilirsiniz. İki sayfa var. Toplamda 39 test merkezi varmış Türkiye'de geçerli olan. Buradan siz istediğiniz bir tanesini seçebiliyorsunuz. Girmek istediğiniz test merkezinin yanındaki Schedule Appointment linkini tıklıyorsunuz. Bakın, şimdi bizden login bilgilerini istedi ve şifre istedi. Eğer bu ikinci girişimiz olacaksa buraya e-mail adresimizi ve şifremizi yazıp login tıklarız. Ama biz daha kayıt olmadığımız için Are you a new user? Yeni bir kullanıcı mısınız? Evet. Burayı click here tıklıyoruz. Bakın, kayıt formumuz geldi şimdi. Bu kayıt formunda dikkat etmemiz gereken Prometric Testing ID diyor. Burayı boş bırakıyoruz çünkü ilk kez gireceğimiz için bize herhangi bir kimlik numarası verilmedi. Daha sonra burada first name'e kendi adınızı, buraya soy isminizi, address line'a adresinizi yazarsınız. City şehri ifade ediyor. Country ülkemiz Turkey. Bizim bir state'imiz yok. Posta kodumuz. Varsa şirket adımız. Buraya telefon numarası. Buraya bir e-mail adresi istiyor bizden. Bir adet şifre. Buraya hatırlatma sorusu. Cevabımızı buraya yazıyoruz. Daha sonra lisans sözleşmesini okuyoruz, kabul ediyoruz ve submit'e tıklıyoruz. Bakın arkadaşlar, bize Prometric hesabının oluşturulduğunu ve bunun için teşekkür ettiği mesajı görüntülendi. Şimdi aşağı iniyoruz ve Next'e tıklıyoruz.
Daha önceden biliyorsunuz sınavımızı seçmiştik. Şimdi bizden seçtiğimiz test merkezinin işte hangi günler müsait olduğunu bize bu takvimde gösteriyor. Biz örneğin ayın kaçında girmek istiyorsak, mesela 5 Aralık boşmuş, 7 Aralık boşmuş. Örnek 7 Aralık pazartesiyi seçelim. Burada bize girebileceğimiz saatleri veriyor. Buradan bir saat seçmemizi istiyor. Mesela 11.15'te girelim diyelim. Ve next diyoruz. Bakın 7 Aralık saat 11.15'i seçtik. Bu mesaj yine birden fazla sınava girdikten sonra Microsoft tarafından ilk sınavı başarıyla geçtiğimizde bir MCP ID tanımlayacak. Bu MCP ID'yi doğru bilip bilmediğini, işte biz eğer bunu doğru biliyorsak kontrol etmenizi söylüyor. Eğer ki bir MCP ID yoksa da bu kısmı boş geçin diyor. Biz bunu tamam diyerek geçiyoruz. Bakın burada promotion code or voucher demiş. Burada demek istiyor ki zaman zaman işte sınavlara girdikçe göreceksiniz. Second shot vardı Haziran ayında. İşte sınava giriyorsunuz. Başarısız olursanız aynı sınava tekrar girebiliyordunuz. Şu an %10, 5, 20 ve 25 indirimler var. O kodları alırsanız burada yes'i tıklıyorsunuz. Sizden o kodu gireceğiniz bir ekran istiyor. Bakın burası. Promotion code ya da voucher number. Voucher number deyip buraya işte gerekli kodu yazıp validate diyorsunuz. Yani doğruluyorsunuz. İndiriminiz varsa indiriminiz burada aşağıda toplam tutardan düşüyor. Gördüğünüz gibi ekranda bilgilerimiz yer almakta. Burada da sizin bilgileriniz yer alacak. Saat kaçta aldıysanız, işte sınavın ne kadar süreceğini vesaire yazıyor. İşte tutar, toplam vergi yokmuş zaten 70 dolar. MCP ID'yi boş geçeceğiz demiştik. Daha sonra bakın burası ödeme seçenekleri. Buradan kredi kartınızın American Express mi, Mastercard mı, Visa mı olduğunu seçiyorsunuz. Kart numaranızı yazıyorsunuz. Security Code arka taraftaki CVC numarası oluyor. Onu giriyorsunuz. Kredi kartınızda gözüktüğü şekilde adınızı, soyadınızı yazıyorsunuz. Yine posta kodunu ve son kullanma tarihini yazdıktan sonra I agree deyip onaylıyorsunuz. Daha sonra size onay yazısı çıkacak. Bunun çıktısını alıp saklayabilirsiniz. Sınav günü saatinden önce yarım saat öncesinde orada olmanızı tavsiye ederim.